Tom Hardy, İngiliz aktörü Inception, Mad Max Fury Road, The Revenant gibi filmlerden tanıyoruz. Ama gelin Tom Hardy'yi biraz daha yakından tanıyalım. on beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedide İngiltere'de doğdu. İlk rolünü ise Band of Brothers dizisinde oynadı. Bu rolü Black Hawk Down, Star Trek Nemesis, Inception, The Dark Knight Rises ve Mad Max Fury Road gibi birbirinden başarılı filmler izledi. İlk Oscar adaylığını ise iki bin on beşte oynadığı Revenant filmiyle aldı. Tom Hardy evin tek çocuğuydu. Babası komedi ve roman yazarı, annesi ise aktristi. Böylesine başarılı bir aktör olmasına aslında çok da şaşırmamalı. Fakat gençlik yıllarındaki alkol ve uyuşturucu bağımlılığından dolayı çok zor günler geçirdi. Bu kötü alışkanlıklarla boğuştuğu sıralarda eğitimini bir kenara koymadı. Drama Center London ve Richmond Drama Okulu'nda yeteneklerini fazlasıyla geliştirdi. Tom Hardy'nin yıldız ışığının ilk parladığı proje Band of Brothers oldu. H B O'nun efsane savaş dizisinde rol aldığı zamanlarda tecrübeli birçok isimle rol alma fırsatı yakaladı ve böylelikle yeteneklerinin üzerini perçinlemiş oldu. Band of Brothers'taki performansından sonra uzun metrajlı bir filmde boy göstermesi çok da uzun sürmedi. Aynı yıl içerisinde Black Hawk Down filminde oynayarak sinema perdesine adımını attı. iki bin sekizde adını tam olarak tüm dünyaya duyurmadan birkaç filmde daha oynadı. Fakat iki bin sekizde çok benzersiz bir role imza attı. RocknRolla'da serseri bir geyi oynayarak neler yapabileceğini herkese gösterdi. Aynı sene içinde Bronson filminde gösterdiği oyunculuk ile Britanya Bağımsız Film Ödülleri'nde en iyi aktör ödülüne layık görüldü ve daha sonra Christopher Nolan ile çalışmaya başladı. Ve bence kariyerinin zıplama noktası mı yoksa dönüm noktası mı denir? Her ne derseniz deyin, bence o nokta Christopher Nolan'la çalışmaya başladığı andı. İlk olarak Inception'da, daha sonra da Batman The Dark Knight Rises'da muhteşem performanslara imza attı. Bu iki efsane filmden sonra birkaç sene ortalıkta gözükmedi ve daha sonra iki bin on beşte tekrar perdelere döndü. Ama o ne dönüş! iki bin on beşte Mad Max Fury Road, Legend ve The Revenant filminde oynayarak Hollywood'a adını altın harflerle yazdırdı. The Revenant filmine zaten uzun bir paragraf açmıştık. Karta tıklayarak The Revenant film incelemesine gidip Tom Hardy ile olan aramdaki ilişkiyi biraz görebilirsiniz. Ne kadar hayranı olduğumu görebilirsiniz. Tom Hardy şimdilerde ise Dunkirk adında bir filmde başrolde oynamak üzere yakın zamanda sinemada izleyeceğiz. Bu filmin yönetmeni Christopher Nolan. Bu ikiliyi tekrar görmeyi ne kadar istediğimi bilemezsiniz. Bu filmden de bir ara bahsetmemiz gerekiyor. Bu videoyu çok uzatmayalım. Neyse. bin dokuz yüz doksan dokuzda Sarah Bond ile evlenip iki bin dörtte ayrıldılar.
Hardy evliliği sonlandırmasının sebebi olarak alkol ve uyuşturucu bağımlılığını gösterdi ve daha sonrasında rehabilitasyona girdi. iki bin sekizde ise eski kız arkadaşından bir çocuk sahibi oldu. iki bin on dörtte İngiliz aktris Charlotte Riley ile evlendiler ve iki bin on beşte de bir çocukları oldu. Evet, Tom Hardy'yi umarım biraz daha yakından tanıtabilmişimdir sizlere. Tom Hardy'nin çok büyük hayranlarından bir tanesiyim. O yüzden bu seriye Tom Hardy ile başlamamın nedenini sanırım anlayabiliyorsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, keyifle izlemişsinizdir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız yorum kısmında benimle düşüncelerinizi paylaşın ve beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Tabii yani paylaşırsanız da çok iyi olur. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.